Bir laptopa ihtiyacım var. İkinci bir challenge bizi bekliyor. Çok aşırı güzel. So. Yum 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 yum. The best man I ever met in Ubud. Bir su var arkadaşlar. Ve inanılmaz ya. Bakın arkadaşlar, herkese merhabalar. Ubud'da bugün 3. gün, 4. gün de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ama şöyle bir problemle güne başladık. Hafıza kartım dolmak üzere. Bugün normalde şelaleleri gezecektim. Hafıza kartım dolmak üzere olduğu için şu anda sadece 10 dakikalık kayıt süresi var telefonumda. Bali'deyiz, Ubud'da. Biliyorsunuz bu challenge'ı bütün hepsini çekmek istiyorum. Yaklaşık 30-32 günlük bir aylık bir süreç. Ve bugün hafıza kartı dolarsa yarın tam bir günüm var. Öbür günde dönüş günüm var. 2 günü çekemeyeceğim. İkinci bir challenge bizi bekliyor. Hostelde hafıza kartını halletmek için birkaç arkadaşa sordum. Arkadaşlarda MacBook'lar varmış. Denedik. MacBook transferi olmadı. Benim hard drive'ımı okumadı. Benim için yine yeni bir challenge haline geldi. Bir laptopa ihtiyacım var. Bulacağım ya. Transfer etmem gereken işlemi nereden gerekiyorsa yapacağım, bulacağım yani. Hadi gidelim. I need a laptop.
The laptop.
Where can I find laptop? I need one urgently laptop for YouTube, for vlog.
Like the new one.
No, just not buying, transfer for files. I need just a laptop store, like computer cafe or anything.
Maybe lu buka internet mana? Single.
Just one laptop for 30 minutes I need. Just tick tick transfer files, that's it.
Yeah, maybe you can borrow over there this way maybe. Apple Store.
Not MacBook, but I need Windows.
Windows.
MacBook problem. İlerideki dükkanlara soracağım arkadaşlar. Her yere soracağım. Aa, çözeceğim bu işi, yapacağım. Endonezya Bali'de bunu da yapmadı demezsiniz. Alın size ilginç video. Devam. Şu yolların güzelliğine bak. Gelin bir de exchange office'e soralım arkadaşlar. Hi man.
Hello.
Hi. I need something very urgently. I need a laptop like to transfer files like Circle'a sorayım gelin. It's for YouTube. Where can I find laptop ya? Şurada bir dövmeci var. O dövmecinin belki bilgisayarı olabilir ya. Bir soralım gelin arkadaşlar. Hi. Evet, bir tane bilgisayar var. You guys can help me man. This is for YouTube.
Ah.
Look. Arkadaşlar bu sefer halletmemiz lazım ya. You understand? Go be famous in YouTube.
Yeah. Thank you.
Arkadaşlar bir laptopları var, şimdi burada halletmeye çalışacağız. Zaten zamanım da bitiyor.
Yeah.
Az kaldı. Hadi gelin çözmeye çalışalım. But I need USB, USB, USB.
USB.
Yeah, okay. Okay, perfect ya.
İnşallah çalışacak. Hard drive'ı hallettik. Şimdi GoPro'da sıra. Arkadaşlar ya, Made ile müthiş müthiş. Yemin ediyorum bu adamla iş yapacağız. Bu an özel bir an. Ve yani ayaküstü tanışıp çok güzel fotoğraflar, videolar yapıyor. Ona bir profil hazırlayacağım arkadaşlar. LinkedIn'de ödül almış hatta bir videodan. Müthiş başarılı. Şimdi GoPro'muzu çevirdik. Şu anda 1,5 saatlik çekimim var. Gayet bu 2 gün için yeterli olacak bana. Biraz daha dikkatli, verimli kullanacağım. Şimdi beraber bir sigara içelim ya. Gidelim hadi, let's go. Yeah, the best man I ever met in Ubud. See you, man.
See you, man.
Ciao, ciao. Peace. Let's go.
Have a good day.
See you.
See you.
Maybe tomorrow we can meet.
Okay. You can see you.
Arrange something. Bye bye. You too, man. Bye bye. Arkadaşlar, güzel şeyler yaşanıyor. Güzel şeyler oluyor. Burası güzel bir memleket. İnsanlar iyimser, iyi kalpli. Keşfetmeye devam. See you guys. İşte hayatınızda bazen böyle değişik şeyler oluyor. Kötü şeyler oluyor. Ya da böyle ummadığınız olaylar yaşanıyor. Ama bunu fırsata çevirmek sizin elinizde yine. Sadece birazcık cesaret, birazcık iyi niyet gerekiyor. Basitçe bir dükkana girdim. Bir şey rica ettim. Ve yani inanılmaz bir arkadaşım oldu şu anda. Benle yaşıt Made Endonezya'da yaşıyormuş. Kendisi videolar yapıyor, fotoğraflar yapıyor. Kim bilir ileride belki tekrardan tanışıp, buluşup iş yapma şansımız olur. Ona yardımcı olacağım her konuda. Marketing konusunda. Bildiğim ne varsa en azından anlatmaya çalışacağım. Belki çok profesyonel değilim ama birkaç konuda yardımcı olabilirim. Çok yetenekli birisi. İşte böyle. Fırsatlar dünyası. Hadi gidelim. Ubud'dayız. Don't worry. Şimdi hostelime geri döndüm arkadaşlar. Birkaç bir şey atıştıracağım. Atıştırdıktan sonra da dışarı çıkacağız. Üstümü falan değiştireceğim. I made it. I had the best moment of my life 1 hour ago.
What happened?
I met this guy who was a photographer and videographer. I'll tell him I'll help you about the marketing and everything. He's like really cool guy and we talk and sit.
So nice.
He was like Indonesian guy, same age as us. He has the passion. He drinks, like plays guitar and oh, that was amazing. And that.
Yeah, look, then it was for a reason that the MacBooks didn't work.
Yeah, I mean like every yes, that's arkadaşlar what was your name? I forgot your name.
Vanessa.
Vanessa dedi ki burada bir MacBook denedik. Nunu'nun MacBook'u çalışmadı. Bana dedi ki şimdi MacBook dedi bir neden de dedi senin için bir şeyleri başarmam için.
Konuşamıyorum bu arada. Çok haklı. Haklı. She's right. I'm like translating what she said. Her bir neden başka bir nedene çıkıyor. You're gonna walk around the city.
I'm hungry, yeah. I'm gonna drive.
I'm hungry too, but I think I'll eat some noodles and stuff here because I have to buy many people beers today because so many people helped me. That guy, I owe him one beer. No, I also promised her too. And I have a challenge. So I will sacrifice lunch and buy them beer and maybe dinner. That's what I will do.
Enjoy that. <laughs> Bye bye.
Thank you. Bye bye.
Excuse, I need to check it, but maybe I.
Arkadaşlar, bugünkü öğlen yemeğim. Bugün birazcık yeterince anı biriktirdiğimiz için akşama arkadaşlarıma söz verdim. Benim için MacBook'unu paylaşan Lulu var. Uğraştı bayağı, yapmaya çalıştı. Videolarımızı bayağı aktarmaya çalıştık ama başaramadık. Ama dedim ki sana söz veriyorum. Sana bir bira ısmarlayacağım. Bir tane ona sözüm var. Bir tane de bugün tanıştığım Made'ye sözüm var arkadaşlar. O yüzden iki tane bira sözüm var. Bugün o yüzden öğlen yemeğini çok fazla harcamadan biraz daha bu şekilde daha önceden aldığım ne olur ne olmaz noodle'larımı yiyerek karşılayacağım. Çünkü biraların parasını çıkarmam lazım. Biliyorsunuz challenge'dayız. Bir tane meyve yiyeceğim bugün. Bu meyvenin adını unuttum. Unutup duruyorum. Soyuyorsunuz, öyle yiyorsunuz. İçinden çok güzel bir şey çıkıyor. İki tane noodle yaptım. Öğle yemeğim bu şekilde arkadaşlar. Hosteldeyiz. Şunu söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz bisküviye ne kadar verdim bilmiyorum ama bayağı 17 baht falan civarı bir para verdim. Belki daha bile az. Tadı inanılmaz ya. Çok aşırı güzel. Tatlı olarak da şimdi bunu yiyorum. Artanı zaten kalacak. Onu da free food olarak arka tarafa koyacağım. Yemeğimizi yemeye devam ediyoruz. Nom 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 ya. Ah, you have the quality bike, I would say.
It. Yeah.
<laughs> No, mine is not that one. Arkadaşlar, biliyorsunuz az önce bir noodle yedim. Lulu'ya bir sözüm vardı. Lulu benle laptopunu bir paylaştı. Dedim ki ona, sana dedim bir bira ısmarlayacağım kesin. Şimdi bir şeye gidiyoruz. Burada bir waterfall var. Bir şelale. Gianyar diye bir bölge var, bir mahalle. Oraya gideceğiz. Havuza girecektim ama dedim ki ya bugünü değerlendireyim. Neden değerlendirmeyeyim ki dedim. Sonradan karar verdim havuza girmemeye. Gianyar'a gidiyoruz. Ben birkaç bir de markete uğradım. Bir kablo aldım. Birkaç bir şey aldım. O şekilde yani. Bugün böyle geçiyor. Hadi gidelim. Let's go. And what's your name?
Maybe.
Ardani.
Can you tell me what is this place?
<laughs> Jangan ngomong kayak
<laughs> Okay.
Gua Gajah, this place name, yeah.
Goa Gajah. Goa Gajah'dayız arkadaşlar. Bize bunu verdiler. 20 bin rupi vereceğiz. Hadi gidelim.
Nice gentleman.
70. Arkadaşlar 70 bine alabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, 100 bin rupi verdik. İki kişi 50-50 girişte. Güzel bir yere benziyor. It looks nice. I like it. I mean, it's gonna worth it for sure. So yeah. Wood structure is totally in it. Was it nice inside?
Kind of smoky.
İçerisi bayağı dumanlı arkadaşlar. Zor nefes alıyorsunuz. Bir tapınağın içindeyiz.
I think that's one single then why I would refuse such a thing.
Yeah, you wanna talk to YouTube?
Yeah, I want to talk to you.
<laughs> Arkadaşlar, buranın en meşhur lokal food restoranına geldik şimdi.
No, no.
Akşam tapınak gezimiz bitti. Şimdi burada uygun fiyatlı güzel şeyler yiyeceğiz.
For yeah.
Okay. Let's take a look at them. There are so many foods here. Peanut sos arkadaşlar, bu sos benim favorim. Tipat kantok alacağım ben ya. Teşekkür ederim. What are you gonna get?
I'm gonna get lalapan ayam.
Lalapan ayam.
I don't like spicy much.
You like
She can do it little.
sweet soya.
Yeah.
But you can do it with a little spice.
Little, little spicy and then sweet soya.
Okay.
Like that.
Okay. If it's possible, less spicy, that would be good. Thank you.
Yeah, that mine can be spicy. I'm strong. I can stay alive.
I'm not. I'm way too white for this.
<laughs> Yum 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 yum. Wow, looks nice.
It does.
That's a spicy one, huh?
<laughs> I'm leaving it here. <laughs>
Evet, bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik, karınlar doydu arkadaşlar. Şimdi yola çıkma vakti. Hadi görüşürüz. Bye bye. Aşırı güzel.
Canlar, eğer bu videoyu kaliteli bulduysanız siz de videoyu beğenmeyi ve mümkünse en beğendiğiniz yeri yorumlara yazmayı unutmayın.
Yum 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 yum.
Merakla bekliyorum.
The best man I ever met in Ubud. See you, man.